Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Emre. Bugün e, bir yeni bir oyun çıktı, Sliter nokta i o diye. Bunun da bazı insanlar işte skin nasıl yapılır diyor. Ben de şu an var yani nasıl yapıldığı. Save diyorum işte. Normalde sizde bu olmayacak. Siz buradan ya şey e, Twitter'da ya da Facebook'ta paylaşacaksınız. Mesela ben paylaştım Facebook'ta, tıklıyorum. İşte burada Facebook'ta paylaş diyorsunuz. Yani öyle oluyor. O sonra paylaşıyor. Paylaşsın. Heh. Şimdi buraya Sliter nokta i o yazıyorsunuz. İşte sonra burası geliyor. Bakın buradan güzel skinler var. Yani bunlardan birini seçiyorsunuz. Mesela ben şunu seçeceğim. Şu. Save diyoruz. Ve sonra buraya yazıyorsunuz. Ya herhangi bir isim yani yazın. Enemies Power ve evet, bakın böyle gözüküyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bununla ilgili başka videolar da çekerim. Hepinize güle güle.